Büyük temizlik operasyonuymuş. Yok bilmem silip süpürme operasyonuymuş. Siz kimsiniz ya? Siz kimi nereden süpürüyorsunuz? Siz ancak bu toprakların kanalizasyonunu temizlersiniz. Başka da bir şey temizleyemezsiniz.
Siz ancak diyor Selahattin Demirtaş kanalizasyonları temizlersiniz. Neyi temizle, neyi temizliyorsunuz diyor efendim. Ee, kanalizasyon temizlikçisi e, ne benzetiyor? Türk askerini ve e, polisini, bu milletin askerini, bu milletin polisini e, Sayın Selahattin Demirtaş. Kanalizasyona benzetiyorsanız şunu da kabul ediyorsunuzdur ki P K K e, kampları, sığınakları, inleri, e, yerleştikleri yerler P K K'lı teröristlerin kanalizasyon olsun. Biz de bunu kabul etmiş olalım.